Yalnız şu deniyor, ben buna katılıyorum ama demin dedim delilsiz konuşmak bize yakışmaz ama şu var. Ekümenik projesini anlarsak, Suriçi'nin Vatikanlaştırılma ve özelleştirilme projesini düşünürsek, Dünya Bankası'nın herkes açken gelip otuz milyon dolar Balat projesine para tahsis etmesini, oraları Nişantaşı'na çevirme de devam ediyor hala. Maalesef bizim belediyeler zamanında da. O noktada oteller, o noktaları düşünürsek, bu cemaat burada çıbanbaşı. Şimdi devletin de ben bazı, ya şimdi devletin de bazı raporlarında ben bunu e, duymuştum.
Ne yapacak yani? E peki şeyi anlamadım ben.
Yani bazıları televizyonda söylediler bunu.
Yani
Ben duymuştum derken devlette görüştüğümden değil.
yani bir dakika. Hızır Ali Muratoğlu'nu öldürerek buna bir son veremez ki. Ya bu ne yani?
Ama şimdi bakın, ama şimdi dikkat edelim. Şimdi burada bir yoğunluk var. Bu, bu yoğunluk da e, yani ekümeniye şimdi normal vatandaş biraz fazla para verirsin. yüz liralık yerine iki yüz lira verirsin. Ee, insanlar daha iyi yerde bir geniş ev alayım der. Fatih'te dar sokakta niye durayım der yani. Parkı yok, bir şey yok o evlerin çoğunun. Ama şimdi burada bir şuurlu ve bilinçli bir cemaat var. Çünkü bizim padişahlarımız burada. Fatih burada, Yavuz burada. Efendim İsmet Baba burada. Yani şeyhlerimiz burada, hocalarımız burada, atalarımız burada. Bu Suriçi, buranın ekümenileştirilme, Vatikanlaştırılma şeyi de bir bilinç var bizde. E, bu noktadan zaten Osmanlı'da da var bu. Osmanlı zayıflayınca son dönemde Patrikhaneyi, e, Kırmızı Kilise de var hemen dibimizde. Hemen dibimizde orası da mektep, papaz okulu. Şimdi bir Kırmızı Kilise var, altta Patrikhane var, Murat Molla'da bile kilise var. Yollar kilise dolu. Onların da bu kendi mallarını, haklarını tabii ki iddia edebilirler ve bizim hükümet de verdi. Mesele o değil. Olmayanı da verdi. Ama mesele şu. E şimdi buraların bu şekle gelmesi için e, halkın e, buradan bir nevi istimlak edilemiyorsa devlet tarafından da parayla, şundan bundan fazla para vererekten buraları boşaltılması lazım. Osmanlı da bunu görmüş. Ve Osmanlı o zaman ne yapmış biliyor musunuz? Üç tane tekkeyi Kırmızı Kilise'nin üstüne koymuş. Mesela bizim Mahmud Efendi'nin bağlı olduğu zat Ali Haydar Efendi diyelim. Ali Haydar Efendi işte Bandırma'da Ali Rıza Efendi diyelim. Ahmet Hilmi Efendi falan burada e, yüz elli iki yüz senedir Sultan Abdülmecit dönemi. Sultan Abdülmecid'in Dahiliye Nazırı Memduh Paşa da şeye bağlı, bizim büyük şeyhimiz İsmet Garibullah'a bağlı, orada yatıyor. Türbesi de Dahiliye Nazırı Memduh Paşa, çok kültürlü bir insandır Osmanlı'da. O zat da orada yatıyor. Sultan Abdülmecit de oraya çok değer vermiş. Vakfı hatta oradan Yavuz Sultan Selim Camisi'ne arkadan kapı çıkar. O kapıdan da Yavuz Selim'e geçir. Her cuma gecesi bana Hatmi Şerif okusunlar kabrimde diye Sultan Abdülmecid'in de vakfiyesi var. Dolayısıyla oraya ne yapmış? İsmet Garibullah Tek, Nakşi Halidi. Tekkeyi buraya kurdurmuşlar. İşte o burada. Hemen karşısı Tevki Cafer.
Bir büyük medreseler olduğu cami. Hemen altı Mevlevihane.
Kuşatmış mı diyorsunuz yani?
Yok, Osmanlı kurmuş.
Tamam Osmanlı ama bir
Yani he, Osmanlı oradaki dengeyi sağlamak için, yani bu Cumhuriyet döneminden evvel üç tane orada zaten tekke ve medrese kurulmuş yani.
ama ama bir, Ahmet Hoca bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika biz, biz ne diyoruz? Osmanlı e, hoşgörü toplumu. Yani bir yanda kilise var, bir yanda işte Mevlevihane var, bir tarikat var, cami var, papaz okulu var. Ya bu güzel bir şey, bütün bunların iç, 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 iç içe olması.
Ya bu bunlarda zaten soruyor ama o sizin dediğiniz kuvvetli zamanda senin gücün varken çok doğal. Ama güçsüzleşip de hemen hemen parselasyona tabi olma yaklaşmış yani. Yunan, öbürü, beriki, herkes payını almaya çalışıyor. İşgal yaklaşmış.
Ama şimdi, ama şimdi bu
Öyle bir zamanda Osmanlı da onu görüyor. Ama güç olarak buna bir şey yapamaz.
anladım.
Bu sefer ne yapmış?
Ama
Burada bir İslami cemaatlerde yoğunlaşsın da buranın, çünkü özel olarak Suriçi'ni hedefliyorlar.
benim ben şeyi anlamıyorum. Bak benim aklım benim aklım bu, bu cinayetle böyle bir bağlantı kur, kuramıyor yani.
Dışarıyı işte hedeflemiyorlar.
Bilmiyorum siz ne diyorsunuz?
Hayır, şunu bilelim ama ben bu cinayet için demiyorum.
Hoca ben de Hakan Bey gibi düşünüyorum.
Bur
Neden ama?
ama korkutulup korkutulup insanların e,
Kısa bir şey arz edeyim size. Ben şu görüşe katılıyorum. Suriçi'ni özellikle son yüz elli iki yüz yıl boyunca evet e, Osmanlı devlet bir gayret içindeydi bazı e, yapılaştırmalarla. Ama yani bu tür cinayetlerle veya bu tür hamlelerle şimdi bir kişinin, iki kişinin ne kadar kıymetli bir zat olursa olsun tasfiye edemezler.
yok mesele değil, korkutma. Mesele korkutma.
Korkutamaz.
İşte korkutamaz.
Yani korkuttu mu?
E korkutamaz ama şimdi bu şeyi kenarda mutlaka tutalım. Mesela e, Yaşar Nuri de e, efendim hiç aramız yoktu. Dolu reddiyeleşirdik ama televizyonda açıkça beyanı var ki ekümenik şeyini, e, projesini işte İsmail Ağa, Cübbeli onlar orada durduruyor. Televizyonlarda açık beyanı var. Yine diğer ulusal kanalda çıkan, e, şimdi adı aklıma gelmedi, bayağı Ergenekon'dan yattı. Onun açık beyanı var. Bütün o cemaatin daha da evvelce Nazlı Ilıcak'ın da çok seneler evvel e, yine bir özel görüşmede konuşulduğunu, e, bunların hepsi şeye yansımış, medyaya yansımış. Ben özel bunlarla görüşmedim. Dolayısıyla devlet de biliyor ki buradaki ekümenik projesine, hatta bana en üst düzey bir yetkili dedi ki senin buradan ev satmayın. Halbuki nereden duymuş, ne demiş? Ben böyle birkaç kere söyledim bunu ama sohbetin arasında geçti. Böyle birkaç seneler geçmişti. Dedi ki senin dedi bu buradan Fatih'ten, Suriçi'nden ev satmayın. Satıyorsanız, mecbur olsanız bildik birine, yine tanıdık birine satın şeklindeki beyanına katılıyorum.
Çünkü satılırsa kimin alacağı belli dedi bana. En üst düzey biri dedi bunu bana. Ha şimdi dolayısıyla bu yabana atılacak bir şey değil.
Ya mutlaka.
Değil. Ama burada ben demin dedim.
Ama Suriçi gayrimüslim nüfusu yüz yirmiyi geçmez.
Çok azaldı. Yani evet, böyle bir tehlike biraz bana yani abartılı bir şey gibi geliyor.
Yok bu konuşuldu diyorum.
Ha, olabilir.
En büyük gündem Patrikhane'ye döndürüldü ve Patrikhane'den de ekümenik döndürüldü.
Evet. Ya böyle bir
Bu çok konuşuldu bu.
ekümeniklik falan, yani bunlar biraz
Ama ben buna delil yok diye bir delil bulamadığımız için
Yok, konuyu duyduk canım. Onu, o dedikoduyu duyduk da.
ben de duydum da pek ciddiye aldığım bir dedikodu değil ama neyse.
peki ondan sonra ikinci cinayet.
Ona gelelim. O, o da mı?
Ha şimdi ama şimdi tekerrüre giriyor olay yani.
Şimdi bu bin dokuz yüz doksan sekizde oluyor. Bu arada bu konularla ilgili e, sorular sorabilirsiniz. Tarafsız bölge hashtag ile bekliyoruz sorularınızı. E, değil mi? Hashtag Onur, tar- hashtag tarafsız bölge. Yetti mi? Diyor, bu kadar yetiyor mu söylemem? Tamam. Şimdi sayın seyirciler, biz bu akşam
Yani şimdi mesela bir parti lideri, bir parti lideri mecliste Hızır Efendi konusunu gündeme getirdi. Ee, şimdi şey değil, vazifede değil şu an kendisi. Biraz da şeyim var, bir selamlaşmışlığım var onun için ismi de verip onu da üzmeyeyim ama. Yani mecliste konuşurken şok oldum.
ne dedi?
Yani böyle dosyayı da elinde meclis konusunda Fatih'in çarşambanın ortasında post kavgası bilmem ne birbirini öldürüyorlar bunlara.
E, ama
Yani bunu meclis kürsüde ya insan bir partide bir inceler, emniyet raporunu öğrenir, onu öğrenir, bunu öğrenir.
ama ilk akla ama ilk akla gelecek olan şimdi bir dakika bir
Anladım ama o zaman post kavgasıysa kim öldürüyor ya? E bu, bu postun diğer veliahtı mı var, iki mi var, üç mü var? Bunların isimleri ortaya çıkar. Bu isimler soruşturulur.
ya iki tarikatın iki numarası cinayete kurban gittiğinde bu, bu sözler edilir ama hani e, siz de diyorsunuz, o diyorsunuz gelecekti.
Ama hiçbir rekabet yok. Yani Mahmut Efendi hasta değil, bir şey değil. Zaten bak ne diyorum. Mahmut Efendi'ye adam gitmiş. Oraya giremeyince buraya gelmiş. Burada şimdi ikinci numarada meselesi değil ki. Ondan sonra iki, yani orada Mahmut Efendi'ymiş hedef.
Ya tabii bir, pa- bir parti başkanının da delilli melilli konuşması lazım.
Anlaşılan budur. Şimdi delilsiz olarak yani hükümeti o zaman işte Tayyip Bey hükümeti e, yok zaten
Doğru.
Yalnız ondan emin misiniz direkt
herhalde.
doksan sekiz
Mahmud Efendi'ye gittiğini?
doksan sekiz.
AK Parti yok.
Buyurun. Tabii tabii orada şimdi görevli arkadaşlar her pazar vazife yapan e, insanlar belli.
Yani cina
O insanlar biz oturduk, konuştuk.
Ama bu çok büyük bir böyle bir hed- bunu hedef almak çok büyük bir kışkırtıcılık olurdu.
Cinayetten sonra geldik. Geldik cinayet mahalline geldik. Hepimiz toplandık. Yani bu ne oldu diye.
Büyük provokasyon yani orada o
Ha bir de şunu, evet şunu unuttuk şimdi. Esas meseleyi unuttuk. Şimdi esas meseleyi unuttuk. Bu süreç yirmi sekiz Şubat süreci.
doksan sekiz.
Evet.
yirmi sekiz Şubat süreci mi bu?
Evet.
Ha, şimdi. Hoca hükümetten mi acaba Mayıs olarak? Tam siz daha iyi biliyorsunuz bu tarihleri.
Yok doksan, hayır doksan sekizde artık Refah Yolu hükümeti bitmişti.
Erbakan hocamız. Ha şimdi. Efendim, buradaki bir derin meseleyi daha şahitlik ettiğim bir konu. Ee, birisi, şimdi isim vermiyorum, ee, bana dedi ki, derin yapılardan dedi, birisi dedi, ondan sonra bir iki şahidi söyleyeceğim, vefat etmiş. Seninle görüşmek istiyor dedi.
Devletin içinden derin yapımı.
İşte de, devletin içinde olmuyor ki bazı bu derin yapılar. Dışarıdan da oluyor. Bana şey vermedi. Bana dedi, sen dedi, e, seninle görüşmek istiyor dedi.
İç veya dış fark etmez.
Ben de e, babamla istişare ettim. Babamın tanıdığı bir adamdı eski ticari işlerinden dolayı. Babam eski çok büyük tüccarlardan olduğu çok çevresi vardı. O olay da zaten hemen hemen yirmi üç yirmi dört senelik olay. E, dedim, e, olur dedim. Ne olacak dedi. Ya işte dedi, Polat Otel'de bir gece misafir kalması lazım. Orada parasını vereceksiniz. Bilmem ne, bir de masraflı iş falan. Babam da o zaman tam iflas aşamalarında adam falan. Neyse tamam dedim, kalsın dedim falan. Peki ne kadar görüşeceğiz? Yarım saat, bir saat görüşeceğiz. İşte Polat'ta kalacak dedi. Bilmem ne olacak dedi. İşte bir miktar efendim şey verilmesi lazım, para falan. Ya dedim nedir ki, ne bilgi verecek ki, niye para veriyoruz? Ben bir şey anlamadım. Bir misafir kalsın, bir görüşelim bakalım dedim. Görüştükten sonra bakarız dedim yani. Aç mı açık mı, <laughs> para niye veriyoruz? Ben o zaman Florya'da e, babamın aldığı ev, e, Kaşı Beyaz'ın yanında bir evdeyim. Oraya geldi. Ben de bir yerde sohbetten mi ne gecikmişim. Eve yine babamla falan bir bizim mahrem biriyle eve önceden gelmiş, oturmuş. Ben biraz geç kaldım. Kapıdan işte girdim. Çok uzun boylu, sağ mıdır bilmiyorum. Adını da öğrenebileceğim adam var ama şimdi ben biraz isimle pek bakalım unutuyorum da. Uzun böyle boylu, böyle otur kalktı böyle. Hoca dedi, ben Atatürk milliyetçisiyim dedi. Olabilir efendim, saygımız var dedim. Biz bir şey demedik dedim. Allah Allah. Ya evimize gelmişsiniz, selamun aleyküm selam, bir çay içer misiniz? Bir şey yok. Peki dedim ama yirmi sekiz Şubat'ta da ben çok hedefteyim. Çünkü Cumhuriyet gazeteleri, Yeni Yüzyıl var o zaman, hepsinin manşet külliye. Refah'ın oy deposu bilmem ne. Yani bayağı Erbakan Hoca'ya da bizi tabii dokuz saatte bizi de izlettiklerinden biri biziz. Şimdi böyle olaylar bayağı bir gözde hedefteyim. Onun için bir sert tepkiyle karşılaştıkmış olabiliriz. Böyle dedi, işler iyiye gitmiyor bilmem ne. Ya zaten hükümet devirmişsiniz, devrilmiş bilmem ne. Biz, biz ne yapalım, biz hükümet miyiz? Bize ne falan. Konuşmanın arasında dedi ki, bunu unutsaydım kötü olur, bak aklıma geldi. Ben hiç hazırlık yapmadan geldim. Dedi ki, seri cinayetler başlayacak dedi.
Artık bir sağdan, bir soldan, şuradan, buradan.
Kim bu adam ya?
E işte ben onu bulabilirim ama şu anda ismini bilmiyorum.
Hayır, devletteki görevi ne?
Bak, ben, işte bak ismini bilmiyorum. Şimdi bana kendini, bakın bana kendini tanıtmak için dedi ki, yok şimdi ben sonunda biraz belki anlarsam yine anlayamayacaksınız tabii.
İstihbaratçı mı? Ya siz kimsiniz beyefendi demediniz mi?
Ben de anlayamadım ama sonra bazı şahitlere sordum. Hepten de şeye mi geldik yani, dolaba mı geldik diye, numaraya mı? O kadar da saf değilim, safım ama. Dedi ki bazı cinayetler başlayacak dedi. Seri cinayetler dedi. Buradan dedi, Fethullah dedi, bilmem on milyon dolar mı, yirmi milyon, bilmem ne kadar para. O da o zaman şey yani tetikte, onunla da işte yirmi sekiz Şubat süreci, o da zora girmiş falan, kaçma süreci mi, kaçtı mı bilmiyorum. O dedi canını kurtardı dedi, işte kaç milyon dolar verdi dedi.
Para ne ya? Parayı anlamadım.
Milyon dolar veriyor işte, öldürmesinler onu diye, seri cinayete başladı.
Ha, Fethullah mı veriyor parayı?
On, Fethullah'tan dedi aldık dedi, şu kadar milyon dolar dedi. Bak,
Sizden de mi para istiyor bu adam?
işte şimdi getiriyoruz. Bir <laughs> büyük kurumun sahibini söyledi. Türkiye'de çok büyük bir iş kurumu. Bu da iki milyon dolar verdi dedi. Sizin dedi, sizinle de ilgili dedi cinayet var. Ondan sonra efendim dedi, siz de dedi bu parayı verirseniz aynı böyle kurtulabilir, yani sizden sarf edebiliriz, işi çevirebiliriz dedi. Ama dedi siz bilirsiniz bilmem ne dedi.
Bu kolpacı olabilir böyle.
Yok, kolpacı olabilirdi bakın şimdi.
Ya bu para
Bu sefer ama dikkat edin, bu sefer e, bir dergi çıkarttı. Bu dergi sonra ben Muhsin Yazıcıoğlu rahmetullahi aleyh abimle çok görüşürdüm. Orada evde de gece otururduk Mahmut Efendi falan orada. Üçe kadar oturduğumuz geceler var. yirmi sekiz Şubat'ta hep bizim Müslümanlar maşallah. Hepsi kaçtı yani. Muhsin abi kaldı adamcağız. Cesur adam. Allah rahmet etsin, kabri nur olsun. Her yere geliyordu bizden. Yani külliyeye gideceğiz, gideceğiz. Hiç kimse gelemiyordu. Ödü kopmuştu bizimkilerin. Ondan sonra Muhsin abiye telefon ettim. Dedim, şimdi o bana bir dergi gösterdi.
ne dergisi?
Dedi ki bu işte şimdi şey etmeyeyim, devletin bir kurumunu lekelemeyelim. Şöyle bir o kolpa olabilir, onun için de delilsiz konuşma. Ama bu dergi bir vakıf dergisi. Bu vakıf e, onun bana gösterdiği iddiaya göre askeriye ile ilgili bir vakıf dedi. Şimdi bu dergiyi açtı, kendi kimliğini gösterdi. Bir de dergideki ismini gösterdi. Açtı, açtı, açtı. yüz müydü, yüz elli miydi, yüz altmış mıydı? Liste var. Burada Türkiye'deki çok büyük isimler ama yani vermeyelim. Onlar otuzuncu kırkıncı sırada giriyor oraya. Bu ilk üç müydü, dört müydü kendisini gösterdi.
Ne listesi bu?
Mütevelli bilmem ne, bu işi yönetenler bilmem ne, burada kimlerin şeyi var, payı var işte yani bu iş. Böyle bir kurumuz dedi biz dedi bilmem ne dedi. Burada bunu gösterdi. Ben de bu sefer Dedim siz bizden ne istiyorsunuz? Dedi şu kadar işte iki milyon dolar falan, işte iki milyon, bir milyon dolar falan para. Ya dedim Fethullah cemaati çok zengin, vermişse vermiş, kurtarmışsa kurtarmış. Efendim dedim öbür bir büyük bir iş adamını söyledi. Bu da ya adam da para bol vermişse canını şey. Benim dedim zaten dedim şey biliyor dedim. Yani sizi getiren babamın o eski iş arkadaşı biliyor. Babam dedim iflas ediyor. Şu anda iflas etti. Bizim durumumuz zaten geçirecek durumumuz yok. Allah'a emanet bir canımız var dedim yani. Biz şimdi dedim öldürüleceksek öldürüleceğiz. Biz buradan nasıl para verebilirim? Ben bir para ver, veremem ki dedim bir para.
Ya ben ben bir dakika, ben bana böyle biri gelse ya yürü git derim, dergi getirecek de bilmem ne yapacak da hadi yürü git.
Yok dedim. Tamam. Tamam bunun üzerine.
Kardeş cinayet ne diyor? Seri cinayet olacak.
İşte bak bunun üzerine bunun üzerine ben size söyleyeyim.
Yürü git kardeşim dersin yani.
Çok geçmedi. İşte ben Muhsin abi aradım. Muhsin abi dedi ki havaalanında buluşalım.
E ama bu adam da meczup.
Şimdi bakın.
Meczubu bulup ona mı cinayet işletiyor?
Yok şimdi bak havaalanından e, Muhsin abi indi. Bir odaya geçelim dedim. Geçtik. O zaman isim kafamdaydı.
Hoca pardon, buraya geçmeden bir şey sormak istiyorum ama.
İsmi de söyledim. Dedim ki bu dedim tanıyor musunuz, biliyor musunuz, kolpacı mıdır, bilmem ne midir, biz mi işletiliyoruz dedi.
E neymiş?
Tanıyorlar mı?
Tanıyor musun?
Muhsin abi dedi ki bana rahmetullahi aleyh, önemli şeylerde yani resmiyeti yok dedi. Resmi askeriyede falan muvazzaf değil dedi.
Evet.
Ama dedi böyle bir vakıf makıf bu kurumları var. Böyle dedi derin işleri var, şey işleri var. Ama dedi Allah'a sığındık yani itibar etmeyelim dedi ama yani Muhsin abi bana bu bir yalancı sahtekardır.
Ya parayı kime istiyor parayı?
Ama ben onu ben bana bilmiyorum.
Parayı.
Ben dedim ben bir kuruş verecek param yok.
Kendi alacakmış ama kime gideceği meçhul.
Bir canımız var Allah. Ama aması bir iki hafta içinde bu üç cinayet oldu. Bir de Akın Birdal oldu.
Nasıl? Bu olaydan sonra mı oluyor?
Üç gün arayla İsmail Ağa, Akın Birdal, üçüncüsünü unuttum şimdi.
Hayır.
Üç gün arayla çok önemli insanlar Akın Birdal Ankara'da tarandı şeyinde bürosunda on bir kurşun, o ölmedi.
Suikaste. Ya bu Onur diyor ki bu bunu bak e, hoca, hocam
Bu üç cinayet peş peşe oldu. Ve iki gün arayla oldu bu cinayetler.
Onur diyor ki bunu bunu niye anlattı diyor.
Ha, he.
Şunun için anlattı. Demek
Ben bu işin sadece meczup bir delinin işi olduğunu düşünmüyorum diye anlattım. Arkada bir plan var ama delilim yok diyorum ama burada yaşadığım bir şey var.
Şimdi
Ve peşinde de birkaç hafta içinde üç cinayet sağdan soldan bir caminin içinde bir Akın Birdal. Üçüncü de kafamdaydı unuttum.
hoca, hocam tamam.
Bakanlar internette görürler.
Denk gelmiş de olabilir. Hatta hayır hayır tahammüden de olabilir.
Ya gelmiş de olabilir. Ama şu var, yirmi sekiz Şubat milleti sokağa dökme.
Ama hayır başka bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu tip durumlarda e, vazifeden iş çıkaranlar oluyor. Mesela bu tür bir grubun içinde oluyor. Sıradan veyahut da bir belli bir görevi oluyor. Ha ben bu iş tabii tabii yani olabiliyor, bunları daha önce müşahede ettik.
devlette.
Diyor ki ben bu durumdan bir vazife çıkarırım.
E, üç kişiden dört kişiden böyle bir para götürürüm diyor. Gidiyor.
Kişisel çıkar için yapıyor tabii.
Tabii tabii. Kişisel ya da iki ortak, üç ortak en fazla.
Ya şimdi duyuyoruz mesela adam gidiyor diyor ki iş adamına sen diyor FETÖ'yle ilgili senin dosyan var diyor, ben seni hallederim diyor.
Heh. Açtı, açtı.
Böyle yakalanan çok insan oldu ya.
A, tabii.
Böyle bu, bu tür kolpalar da var yani.
Tabii. Biraz ilgisi olan biri bile <clears throat> ya bu demek değil ki şimdi silahlı kuvvetler mensupları isterse darbeci olsun, isterse bilmem neci olsun.
Haşa. Haşa.
Yok canım, böyle gelip de
Bu tam bir kolpacılık çünkü.
Muvazzaf bir şey yoktu zaten.
yani gelip de cinayet işlenecek, ölümler olacak.
Ama şu vardı. Hükümetin yeni düşme durumu, Erbakan Hoca'nın ve milleti sokağa dökme. Mesela biz Hızır Efendi'nin şeyinde, cenazesinde belki yüz binler, cemaatler, yollar, şeyler hep Mahmud Efendi Hazretleri'nin tavsiyelerinde sesli tekbir bile getirmeyelim.
Ama İsmail ama İs, İsmail
Sesli zikir bile yapmayalım. Hiçbir şey provokasyona gelmeyelim.
ya zaten
Çünkü hakikaten bir sokağa dökülmemiz beklendi ya.
olabilir. Olabilir ama İsma, İsmail Ağa cemaati e, barışçıldır.
Beklendi ya. Bunu yapmaz.
Kendi e, içinde hiçbir zaman şiddete hiçbir zaman başvurmaz.
Evet. Şeyde, duyumu da hep öyle.
Öyle bir tarafı da yoktur.
Yani bir sağdan bir soldan hesabı, bir ortalık hareketlenmek, belki bir darbeye malzeme, bunlar düşünülmüş olabilir. Ama Hızır Efendi cinayeti çok normal, çok doğal bir şey değil.
Peki, peki Bay